Bizim
Benim kameram yine parlıyor mu? Bak bunlar hepsi erken atladı.
Bu arada ben etkinlikle oynamıyorum biliyorsun. Beni yönlendirmen gerekebilir aşağıda.
Ee, dibimden ayrılma yeter ya. Yan yana.
Okey.
Bir de bir tık mikrofon sesini açabilir misiniz hanımefendi? Teşekkür ederim.
Mikrofonumun sesi anca bu kadar çıkıyor.
Öyle mi? O zaman ben açacağım. Tamam.
Hı hı.
Tamam. Atlama no bir mi? Değilmiş. Yo, gayet iyi atladık. Şuraya atlayalım. Ayda gel. Neredesiniz oğlum? Hep öne atladılar ya. Çocuk molotof niye kapalı? Gel arkaya gidelim gel. Uçma bulamadım. Uçma bulsaydım iyiydi.
Bendekini vereyim sana.
Buldum.
Hanımefendi e, müsaade ederseniz ben vurayım mı onları? Teşekkür ederim.
Ha bir de öyle bir durum vardı değil mi? Sorry. Bizim oyunlarda hiç böyle şeyler olmaz.
Oy!
Help!
Lan ne oluyor? Şunu vursana.
Ben diyorum yani söylemelisin bana.
Hanımefendi yakın yanında olmanız lazım ya. Yanımda olmanız lazım ya yanımda. Bunlar niye ışınlandı lan? M S'im normal.
İşte böyle oluyor. <clears throat>
Ya da çok pingleri var. Aşırı pingleri vardı, anlamadım. Benim M S'im normaldi ya. kırk zaten normal oynuyoruz. Aleykümselam.
kırk sende normal mi?
Ne hanımefendi?
kırk diyorum normal mi? Şurada biri var.
Marked a location.
Yani normal. Sen buraya mı geldin? Buraya gelmeseydin keşke.
Ama ben diyorum bak ben etkinlikle oynamıyorum söylemen lazım.
Help!
Gel vur gel. Şurada kendini kaldırıyor, kendini kaldırıyor, kendini kaldırdı, kendini kaldırdı, kendini kaldırdı.
Watch out! Watch out!
Canı yoktu. Düştüğümüz tiplere bak ya. Turtan'ım hoş geldiniz, nasılsınız?
Benim M S'im kırk mı çok ya? Dur ben şu interneti bir değiştireyim ya.
Yani bilemedim. Tamam, benimle oynarken zaten çıkar da.
Sen yurt dışı mısın? Var mı?
Duydun mu söylediğimi?
Ee, duymadım. Ben de oynarken çıkar dedin sadece ama.
Hı hı, benimle oynarken M S'in çıkar zaten.
Tamam şey yurt dışı mısın sen?
Evet.
Ee, tamam peki şey alabilir miyim? <laughs> Kit var mı?
Hmm.
Ha, ondan kaynaklı. Ondan kaynaklı.
Aa, hayır, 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 hayır.
Gel.
Gelmeye çalışıyorum. Gelebilirsem.
Nereden sıkıyor?
Geleyim.
Lan yatma lan. Abi vurdum bak, yemin ediyorum vurdum ya. Vurdum mu onu?
Bekle, canım çok az. Bir çift.
Bilmiyor lan. Benim internetle alakalı değilmiş arkadaşlar.
<clears throat> Sorry, sorry, sorry.
Hanımefendi daha adam var ona göre.
Hı hı.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Eksik bir şeyin var mı?
Ne? Seni mi çağırmışlar?
The train is now approaching.
Düşmüyor lan adamlar.
Final call. All passengers should be on board immediately.
<laughs> Abartma Nuri ya. Hep yaptığımız şeyler bunlar. <laughs> Yok oğlum ya. A M dört. Az önce nasıl düştüklerimi görmediniz mi? Gerçi M S çok etkiliyor da. Ne yapıyor la? <laughs> Bunlar burada bir yerde ama nerede acaba? Bomba mod. Aa.
Watch out!
Buradan vurabiliyor muyum şöyle? Dalga.
Buradaysan ben vurabilirim şu anda ikisini de.
Aa, vuruyor. Nasıl vuracaksın? Böyle az bir şey aşağı. Vuruyor. Vuruyor lan, harbiden vuruyor. Herhalde vuruyor. Vur bakayım nasıl vuruyorsun. Ben şu an boşa mı sallıyorum? Çok merak ediyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Adamları kaçırdın oradan nasıl vuracağım?
Ben boşa sallıyormuşum gibi geldi bana ama. Neyse. Var mı? Niye bir şey alamıyorum ben ya? Ne ışığı? Işığı açmadım lan. Işık kısık da niye böyle oldu bilmiyorum. Parlıyor değil mi? Hanımefendi buyurun. <laughs> Kısa, kıstım ama e, yine aynı kanka. Bilmiyorum niye böyle.
Yanında. Kamera ayarlarından yapmam lazım herhalde onu ya Tasox. Bizim araba nerede? İşaret fişeği mi? Fişek mi vardı onlarda?
Vardı da şeyi göremedim.
Atmışlardır herhalde ya. Mermisi?
Onu göremedim.
Mermisi yok ki.
Baksın. Yani
Böyle.
arabaları karıştırdım. Süper.
yirmi kişi var hala la bundan. Yapma. Yeri nerede la bunun? Gel. Şöyle sağ alt tepede durur musunuz?
Watch out!
Aynen. Gel.
Marked a location.
Gel gel.
Yerdekini alabilirsin sanırım. Çatıda burada var.
Marked an open door.
Marked a location.
<laughs> O nasıl oluyor lan? <laughs> İnternet kablosunu tablete mi taktın? Bu ne M S aşkı kardeşim ya. Bırak da biraz M S'in olsun ya. Wi-Fi var. Wi-Fi denen bir şey var. Aa. Nasıl düşmedi lan o? Adam vardı ama ben yanlış mı gördüm acaba?
Marked a location.
Önünde burada şu ağaçta şu anda.
Marked a location.
Bir alttakinde.
Aha iki, lan ikisi de burada.
Hı hı.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ya tam çok gidiyor da. Ne kadar uzağa gitti ki? Yani ne kadar uzağa gitti? Çok da uzağa gitmedi yani. O bombaya düşmesi lazımdı. İkincisi biraz daha çok gitti ama ilki çok güzel gitmişti. Ne yapay zeka? Ne yapay? <laughs> Zeka ne yapay? <laughs> İğrenç bir espriydi tamam, kabul ediyorum. <laughs> Ay, çok eğlendim. <clears throat>
Altta.
Bize fake atıyor lan. Zeka ne yapay? <laughs> Canım gözlerim, özür dilerim. Son adam ölmemiz.
<laughs> Niye? Niye kardeş? Esprimi beğenmedin mi yoksa? Ay, ne kadar korkutucu bir erkek. <laughs> Lan. <laughs> Tasok bak seni buldum lan oyunda. Denk, lan denk gelmiyoruz denk gelmiyoruz diyordum bak. Denk geldik. <laughs> Şu taş bıçak bıçak bir şey yok mu lan? Dur. Lan kaçtı lan. Aa nerede la bu?
We are number one.
Haksızlık bence.